Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahri Evcen sosyal medyanın en güzel cadısı oldu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen şu sıralar dizisinin heyecanını yaşıyor. Oyuncu Barış Arduç ilə baş rollərini paylaşdığı Ayparslar Büyük Selçuklu dizisinin bazar tisə axşamları tərtibə ekranları ilə izləyicilərlə buluşacaq. Hayranları Fahriye Evcenin ekranda görməyi çox özlədiyi, verdiyi arada oğlu Karanı böyütən oyuncu bu arada sevincləri ilə sosial media hesabından hasəf etdi. Fahri Evcin yeni dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken, yeni çekilen Cadılar Bayramı konseptli pozları da takipçilerin beğenisine sundu. Cadı şapkasıyla verdiği pozlarda Instagram hesabından yayınlayan güzel oyuncu paylaşımına abrakadabra yazdı. Güzel oyuncunun paylaştığı kareler takipçileri tarafından çok beğenildi ve kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.